Değişmez. Benim oyun rengi değişmez.
Ben vallahi ben ben olsam Beşiktaş'a veririm.
<laughs>
Benim oyumun rengi değişebilir ya.
Değişir.
Yani bir davamız bizim vatan millet, hani oyumuz değişebilir ama hani kim yapabileceğine inanırsak onu olabilir. Mesela Mansur Yavaş'a.
Onu da bilmiyorum çünkü her şey o kadar ortada ki pandemi benim bu yaşımda bütün bildiklerimi bilmediğimi anlattı. Onun için hiçbir şey bilmiyorum.
Hayır, değişmez. Oyum sabit. Oyum sabit, değişmez. Şu anki yönetimden memnunum.
Ben belliyim. Ben Atatürkçü laik bir insanım. Ben Atatürk laik bir insanım. Benim oyum belli, cinsim belli, şeyim belli. Ben değişmez. Ben de değişmez yani. Kesin ve net.
Değişmez. Yani yani mevcut iktidara vermem ama değişmez.
Vallahi hiç seçim kullanmadığım için, yani seçimlerde herhangi bir şeyimiz olmadığı için bu yüzden seçimle ilgili hiçbir e, cevap veremiyorum size.